Sigorta Life sohbetlerinden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Türk P and I firmasının genel müdürü Sayın Ufuk Teker. Ufuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sağlığımız yerinde bugünlerde en önemli şey o. Ee, sağlığımızı hem kendimizin hem personelimizin, e, ekibimizin daha doğrusu kullan-, korumaya çalışıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ona göre pozisyon aldık. Dijital ortamdan çalışmaya alıştık artık.
Çok güzel.
Böyle çalışıyoruz.
Çok güzel. Ufuk Bey, o zaman izleyicilerimiz için biraz kendinizden bahseder misiniz? Sigortalık, e, sigortacılık sektörüne nasıl giriş yaptınız?
Peki, e, ben aslında, aslında denizcilik eğitimi aldım. <clears throat> İTÜ Denizcilik Fakültesi'nde, e, bin dokuz yüz doksan iki yılında mezun oldum.
Hı hı.
E, yaklaşık beş yıl kadar denizde, e, gemilerde çalıştım. E, güverte zabiti olarak ve ikinci kaptan olarak. E, daha sonrasında, e, sigorta sektörüyle bin dokuz yüz doksan altı yılının sonunda tanıştım. E, bir süre, e, sigorta şirketlerinde çalıştıktan sonra, e, denizcilik konusunda uzman bir broker firmaya, e, geçtim. E, yanılmıyorsam iki bin üç yılıydı. iki bin üç yılından iki bin on üç yılına kadar, e, o broker firmanın en son görevim genel müdürü olarak, e, oradan ayrıldım ve Türk P and I'nin kuruluş macerasına geçtim.
Hı hı.
Bu arada tabii hep, e, denizciliğin içinde oldum.
Çok güzel.
Her, her zaman bir tarafım denizcilikle beraberdi. Konvansiyonel sigortacılığa çok fazla bulaşmadım. E, üç dört yıllık bir süreç belki bir miktar, e, diğer sigortalarla da ilgilendim ama ağırlıklı olarak deniz sigortacılığı ile ilgilendim.
Hı hı.
Hep denizcilik sektörünün de içindeydim. O yüzden şu anda ek görevler de alıyorum denizcilikle ilgili, e, sektörü, e, kendi adıma, e, verilen görevleri taşımak için.
Hı hı.
E, örneğin Deniz Ticaret Odası'nda, e, disiplin kurulu üyesiyim. Türk Lloyd'u Vakfı, e, Ölçme Değerlendirme Kuruluşu'dur. Türk Lloyd'u Vakfı'nın başkan yardımcısıyım. E, Koç Üniversitesi Denizcilik Forumu'nun, e, danışma kurulu üyesiyim. Ve Türkiye Denizcilik Eğitim Vakfı TÜDEV'in, e, mütevelli heyeti üyesi olarak da çeşitli görevler alıyorum.
Çok güzel, çok güzel. Ufuk Bey, aslında siz de bahsettiniz. Türk P and I firmasının kuruluşundan beri burada görev alıyorsunuz. Hatta bir röportajınızda yanılmıyorsam büyümesine şahitlik ettiğim çocuğum gibi hissediyorum demiştiniz.
Evet. Evet.
Bizlere biraz firmanızın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Ee, ilk tabii kuruluşu aslında kuruluşun kurulmasının istenmesi sektör tarafından çok uzun süre gerilere dayanıyor. Ee, şirket kurulmadan on beş yirmi yıl önce Türkiye'de bir P and I kuruluşu kurulsun, e, gemilerimizin, e, P and I yani sorumluluk sigortalarını, e, yabancı sigortacılara yaptırmak zorunda kalıyoruz diye armatörlerimizin bu konuda bir takım bir girişimleri vardı.
Evet.
E, P and I sigortacılığına yakın olan, e, insanlar da işte P and I kulüp temsilcisi olan Türkiye'de veya, e, sigorta brokeri olan, e, kuruluşlar da buna heves ediyorlardı ama bir türlü bir vücuda gelmemişti. Ne zaman iki bin on üç yılının sonlarına doğru, e, Ulaştırma Bakanlığı, e, yardımıyla o dönem Binali Yıldırım Bey, e, Sayın Binali Yıldırım Ulaştırma Bakanı'ydı. E, onun ön ayak olmasıyla, e, kamu ve özel sektörün ortak girişimiyle iki bin on üç yılında başladı kuruluş çalışmaları. Çok hızlı bir şekilde kuruluş gerçekleşti. iki bin on dört yılının, e, Şubat ayında biz ilk, e, sigortalılarımızı davet ettik ve kabul etmeye başladık işin doğrusu.
Çok güzel.
E, yaklaşık yedinci yılını tamamlıyor şirket. E, ilk yedi yıllık aktivitemizi tamamlamak üzereyiz yıl başında.
Çok güzel. Peki firmanızın Türk denizciliğinin hangi ihtiyaçlarını karşılıyor?
E, Merve Hanım, biz, e, gemiler daha ortada yokken inşaat sigortasıyla teminat vermeye başlıyoruz. Gemi yüzmeye başladıktan sonra, e, gemilerin gövde sigortalarını ve P and I teminatlarını sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Bu esnada, e, savaş bölgelerine, e, çünkü gemiler, e, biliyorsunuz, e, biz yatağımızda uyurken gemiler sürekli bir yerlere gidiyorlar.
Evet.
E, dünyanın çeşitli limanlarına girip çıkmak zorunda kalıyorlar. E, bu esnada da onlara harp, e, bölgelerine gittiklerinde, politik karışıklık olan bölgelere gittiklerinde gene, e, özel ekstra sigortalar sağlıyoruz. E, ayrıca balıkçılarımız için balıkçılık ürünü, dalgıçlar, dalgıç tekneleri için dalgıç, e, ürünü, turistik tekneler için, e, deniz turizminde kullanılan deniz araçları için özel ürünler onların üzerlerine oturacak şekilde, ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde, e, turistik amaçlı, e, yatlar için, e, özel ürünler dizayn ediyoruz.
Hı hı.
Tamamıyla denizcilik üzerine, e, bütün ürünlerimiz bu şekilde söyleyebilirim size.
Çok güzel. Ee, şu ana kadar sigorta kapsamına aldığınız tekne ve gemi sayısı hakkında biraz bizlere bilgi verebilir misiniz? Yani su araçlarındaki büyüklük, büyüklük sınırınız nedir tam olarak?
Şimdi biz ilk kurulduğumuzda tabii birkaç yüz tekneyi, gemiyi sigorta ederek, e, başladık.
Hı hı.
E, hedeflerimiz şöyleydi. E, ilk etapta, e, ana konsantrasyonumuz Türkiye'de Türk karasuları içerisinde sefer yapan e, belli büyüklükteki Türk bayraklı gemilere servis vermekti. İkinci aşamada e, Türklerin sahip olduğu ama yabancı bayrak taşıyan gemiler var. E, çeşitli avantajlar sebebiyle farklı ülke bayraklarını taşıyabiliyor ama sermayedarı Türk olan, armatörü Türk olan e, gemilere de servis vermeyi planlıyorduk.
Hı hı.
Biz bu iki hedefimizden sonra yabancı armatörlere de, yani yabancı İtalyan, Yunanlı, e, işte e, Rus, Ukraynalı, Roman, Mısırlı gibi armatörlere de servis vermeyi planlıyorduk.
Hı.
Şu an üçüncü safhadayız biz. Son iki yıldır yabancılara da servis veriyoruz. İlk etapta e, iç pazardaki belli segmentlerdeki deniz araçlarında yüzde doksanın üzerinde bir pazar payına ulaştık.
Çok güzel.
E, hedefleri, hedeflerimize ulaşarak bir sonraki hedefe geçmeyi planlıyorduk. Tabii paralel de götürüyoruz birçok şeyi. E, iç pazarda belli bir doygunluğa ulaşmaya başlayınca bu sefer hem piyasanın da müsaade etmesiyle uluslararası pazarda bir Türk P and I Sigorta ismini duyurmaya çalışıyoruz. E, iç piyasanın büyüklüğü yaklaşık olarak e, seksen yüz milyon dolar arasında bir büyüklüğü varken e, sadece tekne sigortasında Lloyds'un büyüklüğü beş milyar dolarlık bir, bir pazar. Biz iç pazardan e, derinliği olmayan, e, görece olarak küçük olan iç pazardan kendimizi dış pazara doğru yönelttik.
Hı hı.
Şu anda e, yaklaşık dört bin civarında deniz aracına an itibariyle teminat sağlıyor durumdayız. E, bunların e, gelirimizin de yüzde elli beşi yabancı armatörlerden geliyor. Yani e, Türkiye'deki e, özel sigorta şirketlerinden bir tanesi, hizmetimizi ihraç ediyoruz. E, yurt dışından aldığımız kapasiteleri kullanarak yurt dışına e, bir servis sağlıyoruz, poliçe satıyoruz, e, hasarımızı ödüyoruz ve o aradaki hasar servisini yönetiyoruz.
Hı hı.
E, ve Türkiye'ye döviz girişi sağlayan bir şirket haline e, geldik. Markamız oturuyor bu arada da. E, güzel bir şey.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Peki biliyorsunuz ki dünyada bütün dengeleri alt üst eden bir dönemden geçiyoruz, pandemi dönemi. Bu süreçte siz firmanız ve, e, firmanız olarak ve Deniz, Türk Denizciliği adı altında ne gibi zorluklar yaşadınız pandemide?
Evet. Pandeminin zorluklarını e, bahsetmeden önce Merve Hanım, e, önemli olan bir, bir noktanın altını çizmek istiyorum. Şimdi denizcilik deyince e, Türkler çok denizci bir millet değil maalesef. E, Türkiye denizcileşsin diye e, biz çeşitli platformlarda e, hani bir kayıktan yelkenli tekneye, e, profesyonel denizciliğe kadar uzanan bu skalada e, dilimizin döndüğünce sektörü sevdirmek ve daha çok tanınmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Neden diyeceksiniz? E, çünkü denizcilik inanılmaz önemli bir, bir, e, bir dal. E, hayatımızın içerisinde o kadar fazla girmiş durumda ama biz farkında değiliz.
Evet. Evet.
Şöyle bir tanım vardır. Eğer denizciler olmasa, denizcilik olmasa, deniz taşımacılığı olmasa dünyanın yarısı soğuktan ölür, yarısı da açlıktan ölür.
Evet. Doğru.
Dünya ticaretinin yüzde doksanından fazlası deniz yoluyla taşınıyor şu anda. Pandemi sürecinde de hatırlarsanız ilk başlangıçta Mart ayının ortalarından itibaren e, kara sınırları kapandı, trenler kapandı, hava yolları tamamıyla durdu, e, hava nakliyesi tamamıyla durdu, air cargo.
Evet. Evet.
E, fakat nasıl siz istediklerinize ulaştınız markette, e, rafları dolu gördünüz?
Deniz ticareti.
Denizciler sayesinde. Deniz ticareti ve e, denizcilik üzerinden transportation'la. E, hem limanlarımızı bu konuda e, durmaksızın çalıştılar o dönemde. E, gemiler kesinlikle pandemi süreçlerine rağmen e, seferlerine devam ettiler.
Evet.
İthalat, ihracatta bir aksamaya mahal vermemek için. Bu konuda ben e, sizin nezdinizde bütün denizcilere teşekkür etmek istiyorum. E, sıradan bir vatandaş olarak. E, öte yandan tabii çok büyük zorluklar da yaşandı gemilerde. E, gemiler e, belki en güvenli yerler çünkü e, çok e, ciddi güvenlik önlemler alıp e, hastalığa kapılmadan gemi personeli seferini tamamlamaya çalışıyor.
Evet.
Bu arada karantina e, lafı denizcilikten gelen bir şeydir. Bilmem biliyor muydunuz bunu?
Yok, hayır, bilmiyordum.
E, eskiden e, bu veba e, ve bulaşıcı hastalıklar e, deniz yoluyla bazı e, kıyı kentlerine, liman kentlerine geldiği için gemiler geldiğinde özellikle Venedik o dönemde çok e, popüler bir ticaret limanı.
Hı hı.
E, Fran, e, İtalyanca'daki karantin e, kırk günlük bekleme anlamına gelen karantina e, kırk günlük bekleme neticesinde e, gemiden tahliye veya yükleme yapılabilmesiyle ilgili bir tanım. E, denizciler olarak biz çok e, aşinayız bu karantina e, sürecine işin doğrusu. E, gemilerdeki güvenlik önlemleri de çok sıkıdır. Dışarıdan içeriye insan alınmaz, alınırsa e, kayıtları tutulur vesaire. Şimdi karantina sürecinde tabii ayakkabılarının altından e, eldiven giymelerine, gözlüklere, maskelere alınması gereken en en üst e, düzeyde e, önlemler alınıyor. E, fakat işin kötü tarafı hava ulaşımı durduğu için e, gemiciler e, Gemilerdeki kontrat süreleri bitince denizcilerimiz evlerine geri dönemez hale geldiler.
Hı hı. Evet.
Gemilerde sıkışıp kaldılar. Neredeyse bir yıldır gemiden ayrılamadan çalışan e, birçok gemi adamı var. E, oldukça ciddi mağduriyetler yaşanıyor.
Evet.
E, bunun mental etkileri de var tabii e, denizcilerimize. Oldukça zorlu bir süreçten geçildiğini söyleyebilirim. E, pandeminin etkisi denizde çok daha fazla.
Doğru.
Gemilere sıkışıp kalan bir personel var. E, umarım en kısa sürede onlar e, yerlerine yenileri geldikçe değişiklik eski periyoda oturabilir.
Umarım. Peki firma olarak pandemi döneminde neler yaptınız? Nasıl etkilendiniz?
Ee, biz e, Mart ayının ortalarından itibaren çok hızlı bir şekilde ihtiyacımız olan bütün e, datayı e, uzaktan erişime açtık. E, I P'lerimizi uzaktan erişim yapabilecek şekilde hem kamu otoritesinden müsaade alarak, çünkü biz uzaktan erişemiyorduk, e, kamu otoritesi müsaade etmiyordu.
Hı hı.
E, gerekli müsaadeleri alıp dijital imzalar, e, dijital dokümantasyon, e, bütün operasyonumuzu uzaktan yönetebilecek şekilde e, organize olduk. E, ihtiyaç olan arkadaşlar ofise gelebilmeleriyle ilgili de e, ofisteki gerekli hijyen kurallarını sağlayıp ofisimizi kapattık.
Hı hı.
Arada bir Haziran ayında bir herkes gibi biz de bir gevşeyip aslında ofise bir, bir ay kadar bir süre e, geldik ama e, sonrasında tekrar baktık ki e,
Evet. Vakalar da arttı.
personelimizin e, sağlık koşullarını sağlamak e, çok daha önemli bizim için. Yaptığımız işten daha önemli olduğunu düşünüp e, uzaktan çalışma modeline geri döndük.
Evet. Çok güzel. Ee, biliyorsunuz ki Ekim ayının son günlerinde hepimizi derinden sarsan bir Ege depremi yaşandı ve ülkemizde de aslında bir yık oldu, tsunami. Yanılmıyorsam iki yüz civarındaki tekne de bu olaydan etkilendi. Peki tsunami, e, deniz sigortaları kapsamında değerlendiriliyor mu?
üç yüz yirmi iki deniz aracı e, bu, bu hadiseden etkilendi.
Hı.
E, yaklaşık iki milyon dolarlıkta bir hasar ortaya çıktı. E, sigorta, e, deniz sigortaları aslında bütün sigortaların e, anası pozisyonundadır.
Hı hı.
E, birçok sigorta denizcilik sigortalarından türetilmiştir. E, ana kapsam olarak, e, mantık olarak e, İngiltere'deki enstitü müddet clause'ları diye bir takım e, her e, sigorta tipine göre yazılmış olan e, sözleşmeler vardır. Bir e, teminatlar manzumesi vardır.
Hı hı.
E, deniz sigortacıları da ağırlıklı olarak bunları kullanırlar. E, bunun ana mantığı şurada, e, şöyledir daha doğrusu. E, tanımlanmış rizikolar vardır, alt alta listelenir. İşte, e, deniz rizikoları, yangın, yıldırım, infilak, e, işte doğal afetler vesaire gibi alt alta yazmış ol-, oldukları, e, bir teminatlar manzumesi vardır.
Hı hı.
E, listelenmiş rizikolara karşı da sigortacılar teminat sağlar. Deprem rizikosu da e, anılan risklerden bir tanesi. E, bu arada gene biz denizciler olarak e, tsunami'ye e, aşina olduğumuzu söyleyebilirim. Çünkü Pasifik dünyadaki tsunami'lerin yüzde sekseninin e, olduğu bir yer.
Hı hı. Evet.
Hala e, aktif halde olan volkanlar sadece tsunami deprem dalgasıyla değil, e, volkanik hareketler sebebiyle de meydana gelebiliyor veya büyük buz kitlelerinin denize düşmesiyle e, veya hareket etmesiyle de meydana gelebiliyor.
Hı hı.
Ayrıca yine Pasifik kıyılarında çok yüksek miktarda gelgit e, dalgaları, medcezir gelgit dalgaları sebebiyle de e, günlük olarak su seviyeleri yedi sekiz on metreye kadar yükselip alçalabiliyor. O yüzden e, biz denizciler aşinayız tsunami e, rizikosuna ve e, tsunami ile ilgili de teminat denizcilik rizikoları altında e, teminat altına alındığını söyleyebilirim.
Peki P and I firması olarak sektöre getirmeyi planladığınız yenilikleriniz nelerdir? iki bin yirmi bir planlarınız arasında neler var?
E, bizim çok projemiz var işin doğrusu. E, hem P and I hem gövde sigortaları konusunda sürekli aktif olarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Aslında denizcilik sigortasını uzaktan baktığınız zaman e, çok niş, e, kendine özel, dar bir alanda, bir kapsamda görebiliriz, e, görebilirsiniz. E, fakat bu bizim uzmanlık alanımız olduğu için bunu geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Hı hı.
Biraz evvel ifade ettiğim gibi Merve Hanım, uluslararası pazarda kendimize bir e, isim ve yer bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Birincil hedefimiz bu. E, bu oturmaya başladı artık. E, dünyadaki çok saygın denizcilik filolarında ki ağırlıklı e, Yunanlıların filolarındaki dünya denizciliğinde söz sahibidir Yunanlılar. Yunanlı filolarda, İtalyanlarda, İspanyol, e, Almanya'da, e, Norveçli filolarda artık Türk P and I e, belli bölümlerinde hissedar olarak yüzde yüzlük bir sigorta poliçesinin yüzde beşi, onu, on beşine kadar olan rizikoları biz taşıyoruz. E, finansal reytingimiz de var Fitch e, isimli kuruluştan. E, bunu da kullanarak e, artık uluslararası pazarda yerimizi almaya başladık. Bundan sonraki aşamada e, umarım bir veya iki şirket daha, Türk yerli e, şirket daha bizi takip eder ve e, Türk e, denizcilik sigorta piyasasını oluşturma şansına e, kavuşuruz. Bu sayede çok daha yüksek miktarda primleri Türkiye'ye çekebiliriz.
Hı hı.
E, P and I sigortası konusunda da e, önderlik yapıp e, özellikle denizciliğin batıdan doğuya kaydığı bir süreç takip ediyoruz şu anda. E, doğuya doğru, Çin'e doğru kayan bir denizcilik var.
Evet.
E, eskiden Norveçli, Batı Avrupalılar denizciyken, İngilizler denizciyken şu an neredeyse İngiliz e, filo hiç yok. E, o doğuya doğru kaymaya başladı. Biz de P and I organizasyon ama e, sigorta ve finans tarafı batıda kaldı.
Hı hı.
Ağır işi, denizciliği doğudakiler yapıyor, finans ve sigorta işini e, batıdakiler yapıyor gibi bir durum var. E, biz bu süreci e, P and I konusunda doğuya, doğuda bir güç birliği yapıp e, Kore'de, Hindistan'da, e, Abu Dhabi'de bir takım girişimlerimiz var. E, bir güç birliği yaparak e, P and I sigortasındaki yaklaşık yedi sekiz milyar dolarlık bir pazarın içerisinde yerimizi almayı hedefliyoruz Merve Hanım.
Çok güzel.
Hedeflerimiz çok.
<laughs> Çok güzel. Peki Ufuk Bey, Sigorta Life izleyicileri için söylemek istediğiniz bir şeyler var mı ya da sizin eklemek istediğiniz?
E, sigortalı kalsınlar, evde kalsınlar, <laughs> sağlıklı olsunlar.
<laughs> Ufuk Bey, sektörü ve denizcilik alanını sizlerle değerlendirdik. Biraz da kısa kısa sizleri tanıyalım isterim. Tuttuğunuz bir takım var mı? Hangi takımlısınız?
Beşiktaşlıyım ben.
<laughs> O zaman sizi geçen akşam için tebrik ederim bir Fenerbahçeli olarak.
Evet.
<laughs> En beğendiğiniz futbolcu hangisi?
Evet. Yani normalde Cristiano Ronaldo derdim ama tabii bugünlerde yeni kaybettiğimiz e, Diego Armando Maradona diye e, onu revize edeyim.
Maradona.
Ama yeni yeni jenerasyon olarak e, Cristiano Ronaldo kesinlikle.
Peki en Ronaldo. Bence de. Peki en sevdiğiniz kitap var mı? Böyle sürekli okumak istediğiniz veya hiç bırakamadığınız.
E, şimdi benim bir tutkum var. Denizcilik tabii bir şeyinde, parantezinde. E, elimden düşüremedim. Bir dünya seyahatlerini tek başına veya e, bir iki kişiyle yelkenliyle dünya seyahati yapan e, gezginler var. E, bunlar e, Sadun Boro e, bir kitabı vardır. E, elimden düşüremiyorum. Sürekli e, sürekli tekrar tekrar okuduğum bir kitap. E, dünya seyahatini kedisi Miço'yla, e, eşi Oda Hanım'la ve Oda Boro'yla e, yaptıkları e, dünya seyahati e, Onun, onun gibi benzer birçok kitap var, e, yerli yabancı. E, kütüphanemin belli bir bölümünü onlara ayırmış durumdayım ve dünya seyahatiyle ilgili umarım bir gün ben de e, tek başıma e, o seyahati tamamlamak istiyorum yelkenliyle.
Umarım hayalinizi gerçekleştirirsiniz. Peki ilginç bir hobiniz?
E, denizcilik dışında mı?
Evet, denizcilik dışında.
E, yok, çok e, ger- gerçekten çok yoğun e, bir iş hayatımız var.
Hı hı.
E, bir de köpeğim var, e, bir de kızım var. E, yeteri, yeterince onlarla ilgilenmeye gayret ediyorum.
Çok güzel.
E, ekstra denizcilik haricinde, yelken haricinde e, çok fazla bir şeye e, vakit ayıramıyorum bu aralar.
Ufuk Bey, bizlere vakit ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Benim için bir zevkti. Sağ olun. E, dinleyicilerinize, okuyucularınıza e, umarım e, iyi bir yayın olmuştur, iyi bir söyleşi olmuştur.
Bizim için de öyle. Teşekkür ederiz. Bugünkü Sigorta Life Sohbetleri konuğumuz Türk P and I firmasının genel müdürü Ufuk Teker'di. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.